Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Chapter 2 oynayacağız. İnşallah bu korku evinden, şu lanet olası teyze ve dededen kurtuluruz ya. İnşallah. Allah'ım sen bana yardım et. Gördüğünüz gibi şu tiplere bak. Oğlum ben sizin yeğeninizim la. Niye bana kızıyorsunuz la? Belki nasıl evlenmişsiniz ben anlamadım ki. İkisi olsun mu acaba? Tek Granny olsun bu sefer. Diğer videomda da şey olsun. Grandpa olsun, öyle oynayalım. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi oyunumuza geçelim. Bu zorluk normal olsun, evet. Nasıl? İyi mi acaba? Nightmare. Bir de bunu deneyelim. Tamam. İnşallah çıkarız ya. Ben çok korkuyorum ama inşallah önümüze hıyar gibi çıkmaz. Evet. İlk gün. Ben nasıl gelmişim bu eve ya? Ben nereden bulmuşlar ya da ben nasıl buraya bulmuşum ben anlamadım ki. Evet. Şimdi ne aramamız lazım? Şimdi bakayım, bak şurada kan efekti yapmışlar. Akıyormuş gibi. İşte kameraya dikkat ama. Kameraya dikkat. Herhalde Grandpa mı bakıyordu ya? Sadece kameraya. Granny bakıyor mu acaba? İlk önce ne bulmamız lazım ki? Ne bulalım? Bas kapalı. Helikoptere mi insek, tekneye mi insek acaba? Acaba nereye saklamış? Tır.
L kasnağıyla aynı yönde dönen kasnaklar hangileridir? Hemen söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz de. L kasnağıyla aynı yönde dönenler.
Oo, duct tape. Bu şeydi, bant. Burada bir şey yok. Granny, üstte misin bebeğim? Oo, yemek şey bulaşık yıkıyor. Koş koş koş, bulaşık yıkıyor şerefsiz.
Değil ayrı. Evet, K diyenler var. Kırmızıyla.
Adam hiç umurunda değil ya. Biz hemen üst kata çıkıp şeye ulaşmamız lazım. Helikoptere. En kolay yol helikoptere binmek bence.
K'den Hocam kırmızı yazan benim.
Şunu alalım.
Tamam.
Güvenlik odasının anahtarını alalım.
L kasnağıyla aynı yönde dönen kasnaklar neymiş bakalım.
Aldı.
L kasnağıyla aynı yönde K, olacak.
Oy. Oha anasını satayım. Aha geldi vallahi. Koş koş koş.
O olacak. Aynen.
Lan nasıl hızlı?
K olacak. Yalnız K. Ötekine bakın hemen. L kasnağı 5 tur atarsa K ve M kasnakları kaç tur atar?
Koş koş koş. O müthiş.
İsterseniz mantık yürütün, isterseniz az önce kullandığım
Koş koş koş. Hemen tırman tırman.
yarıçaplarıyla alakalı çocuklar.
Tamam.
Yarıçapı büyükse daha az tur atıyor.
Gelmedi.
Küçükse daha çok.
Şunu da şuraya tak da bir işe yaramayacak zaten şimdi. Neye gülüyorsun lan? Da var. Bot, hand wheel. Bunu da tak. Belki lazım olur. Bak bak bak. Tipsiz.
Elanur da yapıyor.
Hayırdır la? Hayırdır? Hayırdır? He? Kafana bir tane şöyle bir vururum. Salağa bak ya.
Evet, K 4.
Senin yüzünden.
L kasnağı 5 tur atarsa L işte çocuklar bakın büyük olan en büyük kasnak K kasnağı da başta
İstanbul'dan gel bir dinlenek ya. Dinlenmeye gel, senin yaptığın şeye bak anneanne.
Yarıçapı 4 R'ymiş. Küçük olanın R'ymiş.
Sen de mi derse başladın? Ha, ben yürüyorum o zaman. <laughs> Ben yürümeye geldim.
Weapon key. Şunu da at gitsin ya.
Elanur diyor ki K 20 tur atar diyor. M de 10 tur atar diyor.
Ne çıkmış burası, tamamdır.
Anladım. Tamam Elanur bizi anladık bakalım.
Ne yapacağız? Bakalım.
Yeşil yazan kim?
Şunu aşağı atalım ki. Burada bir hata yapmışlar.
Evet, Toprak'la K
Şurada. Şurada biraz küçük yapsalar daha iyi olurmuş.
Damla da K 20 diyor. Damla bakalım.
Neyse biz hemen şuradan gidelim ya.
Bak yarıçaplarına bakacağız. Ne? Bak yarıçaplarına bak. Bak K'nin yarıçapı R'ymiş.
Burada bir şey yok. Neymiş bu şerefsiz?
Yani K'nin daha çok tur atması lazım.
Bir tanesini bulduk. Örümcek ne yapsın lan? Bir tanesini aldık.
Tur atarsa
Bakalım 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 bakalım. Bir şey yokmuş. Haydi haydi koş koş koş.
5 tur attığını söylemişler L'nin.
Helikoptere binip kaçak ya.
Silebilirsiniz yazdıklarınızı. Tamam. Herkes Ela gibi düşündü. Farklı yazan olmadı gördüğüm kadarıyla.
İnşallah gelmez.
Ela'dan farklı düşünen var mı? Yok. Aynı Ela İşlemimiz çıktı. Ya da az önce yaptığımız mantık yürüterek yapalım.
Buraya koymamış bir şey. Şu da lazım olacak.
Sonra formülüne de bakalım. Şimdi bakalım K ve L'ye bakalım çocuklar.
Şu ana kadar hiç ölmedik.
Yarıçapı K'den 4 kat fazla.
Abi çok korkutucu ya.
Eğer 5 tur dönüyorsa onun 4 katı daha fazla dönmesi lazım.
Ay korktum o korkudan.
5 ile 4'ü çarpıyoruz.
Granny miydi ismi?
İkinciye bakalım.
Bakalım.
L'nin yarıçapı M'nin yarıçapından 2 kat fazla.
Şurada.
Eğer bu 5 kat dönüyorsa bunu 5 ile 2 çarparsınız bu sefer.
Hadi hadi hadi.
5 ile 2 çarptığınızda 10 olacak.
Burada bir şey var. Bu ne?
Ya da formülle de yapabilirsiniz değil mi?
Güncellemişler bunu.
Şu ikisi için yapalım. Önce bu ikisi yapalım. Çünkü bunu yaparsak diğerini de kolay yaparsınız zaten.
ASMR'da oynuyoruz ya arkadaşlar. Güncellemişler sanırım.
Kimle konuşuyor?
Birincinin yarıçapı
Ne?
Video çekiyorum.
He ha.
çarpı birincinin dönme sayısı. Bunu bilmiyoruz. L'nin K'nin dönme sayısı diyelim.
Dönere gitti salak. Malmış.
Eşittir diyoruz.
Oha ya.
İkincinin yarıçapı kaç? 4R.
Yakalandık ya. Neyse.
Peki kaç tur dönüyor? 5 tur dönüyor. Hemen gerekli denkleştirme yaptıktan sonra.
Kaçmamız lazım.
Evet. R'ler birbirlerini sadeleştirir.
3 tane fotoğraf kaldı herhalde.
Burayı da 4 ile 5 çarparız. Evet.
Ondan sonra başka ne kaldı?
K'nin 2.
Bant.
Bakın işlem yaparak da daha kolay, daha doğrusu daha sağlam yapabilirsiniz.
Bir de gazolin kalmıştı.
Şimdi değiştirelim. Şu ikisini yapalım bu sefer.
Bunlar bana güzel değilmiş ya.
Birinci çemberimizin yarıçapı kaçtı?
Normalde oynayacağız en iyisi. Bu güzel değil.
4R. Birinci çemberimiz kaç tur dönüyormuş? 5 tur dönüyormuş. Hemen yazıyorum. 5 tur.
Aa, hemen bulduk helikopter anahtarı.
Eşittir.
Hadi koş koş koş.
İkinci çemberin yarıçapı kaç? 2R. Peki kaç tur dönüyor?
Granny belli olmaz.
Zaten bize sordukları o.
Buradan da gelir.
M'nin dönme sayısı kaç tur dönüyor?
Ne yapıyorsun kardeş?
Alacak. Yani sadeleştirmeleri
Ne oldu?
Git!
yapalım.
Amına koydumun iblisi seni.
Dalga mı geçiyorsun?
Sadeleştirir. Burada 2 kalır.
Ezeceğim seni ha.
2 ile de 5'i çarparsa M'nin tur sayısı gelecek 13.
Heh, düzeldi. Aferin. Hadi yürü git.
Formülü de yapalım. Bu anlaşıldı değil mi çocuklar?
Oha şuna bak. Bayarım seni ha. Ezer mi seni? Salak.
Evet, siz de yaptığınız zor çıktı. Bir tane daha soru hadi bakalım.
Oo, okey. Tamam, burada varmış bir tane. Bunu sonra alalım.
Evet.
Bir tane örümceği var burada garibim.
Bakın merkezi olanları karıştırmayın. Burada hem dişli hem kasnak kullanmışlar.
Örümcek diyorum ben ona. Büyük örümcek. Aha, o işin aynı geldi.
Hocam işaretleyelim mi?
Ya çok yavaş yürüyoruz ya burada.
Tabii işaretleyelim. T kasnağı ok yönünde döndürülürse,
Valla 5. güne kadar oynamaya çalışacağım.
yani saatin tersi yönünde döndürülüyor.
Bitirmeye çalışacağım. Olmazsa video biter.
Hangi kasnakları ya da dişler T ile aynı yönde döner?
Bir kalkaydın sen sanki ne var anasını satayım.
Evet. Diyemeyenler var.
Ne geldi örümcek mi?
Merkezinde ya o dönünce öbürü öbürü dönüyor.
Bence de. Değil mi?
Evet, silahımızı alalım.
Evet. Aynı yönde diyor bak.
Oh, yere uyuşturalım. Gel gel gel. Öldü.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Bunu da buraya at, üstüne gitsin.
Bu aynı yöne dönüyor.
Belki lazım olur.
Bu T ile X kasnak ama çapraz bağlamıştır. Çapraz bağladıkları için aynı yöne dönmez, ters yöne dönmez.
Şunu da ama daha şey bulmadık, doğru.
Z'ye bakalım. Y, T ile aynı yöne dönüyor ama Z mutlaka ters yöne dönmesi lazım.
Ne yapsak ne olur ki? Şunu almamız lazım. Bir tane fotoğraf kaldı.
Yani X ile Z aynı yöne dönüyor, Y ile de T aynı yöne dönüyor.
Herhalde bir tane mi, iki tane mi?
Sizin de yaptığınız gibi cevap. Bakalım neymiş? Evet, doğru.
Evet, şimdi gelecek.
Şimdi bunlara işaret koyacaksınız çocuklar. Aşağıdaki resimlerde kuvvet kazancı sağlayanların altına tik işareti koyacaksınız.
10 dakika, 10 dakika olmuş bile. Bir tane kalmış, iyi.
Hangilerinde kuvvet kazancı sağlanıyor? Mesela birinciye bakalım.
Şimdi o nerede?
Birincisi sabit makara kuvvet kazancı olmaz.
Ne diyecekmiş, ben buradayım. Dur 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 dur.
Sadece bir tane değil ha. Birden fazla işaret koyacaksınız.
Allah'ım yarabbim. Şuraya mı gitsek? Dur değil.
Şevval bir şey mi söyleyeceksin? İşaretleme mi yaptın?
Hı.
Ben işaretleme yapacaktım. Gerek
Buraya da açalım. Kaçarken lazım olur burası.
Evet. Niye işaret koydunuz?
Sanki 2. Dünya Savaşı'nda kaçmaya çalışıyorum.
İkinci hareketli makara doğru. Çıkrık doğru. Taya birisi kaldıraca bakın. Şuna da işaret koymuş.
Burada var mı?
Doğru mu acaba bu? Teraziye bir bak bakalım. Kim işaret koymuşsa teraziye?
Petlik.
Terazi bozuk mu acaba? Tam ve ortada olduğunda kuvvet kazancı olur mu ki?
Şimdi gelir bak. Hemen sesi geliyor. Sanki ne düşüyor? Örümcek düşürüyor.
Hocam ben yanlışlıkla
Örümcek düşüyor.
parmağım yanlışlıkla değmiş.
Hayırdır?
Tamam. Bu kadar yeter. Herkes yaptı. Tamam artık işaretleme çocuklar.
Bir demir galiba. Çok komik. Çok komik.
Tamam, bırakın işaretlemeyi. Bakıyoruz. Ben de işaretlemeyeyim. Birincide olamaz. Sabit makara, sabit makara kuvvet kazancı yoktur.
Oha. Yuh.
İkinciye bakıyoruz. İkincide hareketli makara kuvvet kazancı vardır. Çıkrıkta kuvvet kazancı vardır.
Crowbar.
Kaldıraçta kuvvet kazancı eğer ön koluyla kuvvet kolu birleşirse asla kuvvet kazancı olmaz.
Sen bana mı sataşıyorsun lan? Hı?
Dolayısıyla terazide kuvvet kazancı olmaz.
Değil mi? Küçük götünü.
Eğik düzlemde kuvvet kazancı vardır. Buraya dişlere bakıyoruz. Burada kuvvet kazancı yok. Çünkü ikisi de yarıçapı aynı.
Şuradan gitse gelir mi acaba?
Vida ve eğik düzlem olduğuna göre eğik düzlemde kuvvet kazancı vardır.
Nerede?
Pense de esnek makara olduğu, kuvvet kolunun uzun olduğunu sağlamıştır.
Oy. Bizi yakaladı ya. Arkamızdaymış.
Dolayısıyla burada da kuvvet kazancı vardır. Buradaki kuvvet kazancı yok. Yani makara
Bir kurtulamadım şu salaktan ya.
kontrol edelim. Burada kuvvet kazancı var. Çıkrıkta kazancı yok. Tam tersi.
Yük var. Falangalarda zaten kuvvetten kazanç vardır.
Bu ne oluyor?
Evet, anlamadığınız kafanızı karıştıran bir şey var mı?
Oğlum ne oluyor sana lan? Örümcekte bir şey var ama.
Hocam dişli çark. Dişli çark, yani çarkları aynı ya, soldaki farklı olsaydı olacaktı.
Granny'nin amacını anlamadım.
Aynı olduğu için olmuyor.
İstanbul'dan gelmiş bizi öldürmeye çalışıyor.
Yönleri aynı.
Bakalım nerede?
Evet, burada yukarıda verilen kaldıraçlarla ilgili yargılardan hangileri doğru?
Bakalım buradan bir de o düşündüğüm şey. Crowbar'ı aldık. Demek ki o ses böyle yükselince şey oluyor. Granny yaklaştığını söylüyor.
Kuvvetten kazanç olması için kuvvet kolunun büyük olması lazım ona göre.
Yok, hiçbir şey yaramaz. Şimdi gelir.
İşaretleme yapabilirsiniz.
Şuradan mı gidelim ya? Şuradan gidelim, evet. Bunu da buraya at.
Kırmızı işaretli bir, Begüm B işaretledi de kırmızı kim işaretledi göremedim.
Yine gelir şimdi buraya. Şuradan gelir. Şuradan gelir.
Toprak
Granny nerededir? Bence buradan gelecek. Ama şuradan da
D diyen var, D diyen var. Toprak da
gelmedi. Neyse şuradan gidelim.
C. Tamam. C dedi. 3 tane farklı seçenek çıktı.
Bir fotoğraf bulamadık ya. O nerede ya?
Bakalım ne çıkacak. Yasin de D, D diyor değil mi Yasin?
Şu var.
Evet hocam.
Şu altta var mıdır acaba?
Hemen bakalım. Kuvvetten kazanç vardır diyor. Kuvvetten kazanç olması için kuvvet kolunun büyük olması lazım dedik.
Hiçbir şey yok.
Bakıyoruz. Kuvvet kolu burası. Kuvvet kolu burası. Yük kolu da burası. Evet, kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğunda kuvvet kazancı vardır.
Hı. Ne çabuk acıktın ya.
Kesinlikle olacak. O zaman C gitti.
Hocam ben B'ye çeviriyorum.
Tamam. Kuvvetin yönünü değiştirmez dedi. Kuvvetin yönünü değiştirmez. Normalde bu yer gibi yük aşağı doğrudur ama kuvvet yukarıya doğru çekiyor.
O resmi nereye koymuş ya?
Onun dersi var orada, ben de bulabilirim.
Hatırası demek.
Yoldan da bak, kuvvetten kazanç varsa yoldan da kayıp vardır.
Bir tane değil var. Bura biraz soğuk gibi.
1 ile 3 kesin doğru.
5 doğru.
1 ile 3 oldukları iki kafanızı karıştırdı galiba. Evet, kuvvetin yönünü değiştirmez. Değiştirmez mi, değiştirir mi? Bakalım çocuklar. Şimdi bak, zaten kuvvet yüküm burada. Ben kuvveti yukarıya kaldırdığımda yük de kuvvetle beraber yukarı çıkıyorsa kuvvetin yönü değişmemiş oluyor.
Ya da bota mı insek ya? Buraya aşağı kadar.
Dolayısıyla cevap 1, 2, 3 olacak.
Bota binelim.
Bir dakika.
Köpük kek.
Hocam ama şimdi yük aşağıya doğru kuvvet uyguluyor ve kuvvet yukarı doğru oluyor.
Bak, eğer kuvveti yukarı doğru uyguluyor ya burada.
Biz buraları hiç açmadık. Dur buraya da açık.
Kuvveti yukarı doğru uyguladığımızda yük de yukarıya kalkıyorsa o zaman kuvvetin değişmemiş oluyor yukarıda kuvvetin yönü.
Belki burada vardır. Gelmesinden korktum ya.
Birini yukarı çıkardığımızda kuvveti yukarı uyguladığında yük de aşağı iniyorsa o zaman kuvvetin yönü değişiyor.
Örümcek yine. Her yerde örümcek.
Tamam.
Değişmez işte. Bunu yukarı kaldırdığında yük de yukarı kalkmıyor mu?
Bakın geliyor mu? Geliyordur kesin de. Aa, helikopter o geliyor havadan geliyor.
İyi de hocam bir şey diyeceğim.
Koş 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 koş.
Şimdi F'in şeyine göre değişmez mi kuvvetin o şeyine göre değişir. Belki yük daha fazla.
Evet.
Daha ağır yani daha çok.
Doğru.
Acaba gelecek mi bu?
Buradaki düzeneye göre düşüneceksin. Kuvveti daha fazla pardon, kuvveti yukarıya kaldırsın.
Görmedin oğlum, görmedin. Gel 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 gel.
Yerine göre değişir. Doğru. Destek noktasına göre değişir ama buradakine göre düşüneceksin.
Bak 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 şimdi yapacağım. Olmadı, neyse. Şimdi biz Paddock Key'den gideceğiz.
Bir tane daha. Çok kolay bir soru.
Paddock Key'i bulduk.
Herkesin bunu hemen işaretlemesi lazım.
Şimdi botun yanına gideceğiz.
Biraz kafayı alıştıralım kendimizi.
Bot. Botta bir şey yok. Gazolin lazım.
Bazı makara düzeneklerinde kuvvet kazanç, kuvvetten kazancı hayır.
Gazolin. O iki ilaçtan sonra zaten
Evet, kesinlikle zaten Denizli.
yok, bir de şey lazım. 3 tane, 2 tane şey daha lazım.
Yani içinde sabit makara olmasını bekliyoruz. Birincide hem sabit var hem hareketli var. Bu falan bu olmaz.
Evet. İstedim, kusura bakmayın.
İkincide hareketli makara var. Bu da olmaz. Üçüncüde yine hem sabit hem hareketli makara var.
Şimdi gelir bak, kesin gelir.
Olmaz.
Bunu da buraya at.
Dolayısıyla cevabımız Denizli. Tamam, hadi işaretleyelim.
İnşallah ölmeyecek. Bu son gün müydü neydi?
Hocam abartıyorlar ya.
Evet. Hemen bir soru daha.
Geliyor. Gitmesini bekleyeceğiz. Çok şükür gitti.
Yukarıdaki iki tane eğik düzlem var çocuklar. Yükseklikleri aynı, yükler de aynı, eğimleri farklı. İkisinde de kuvvet kazancı var.
Adamın kulağı her yerde ya.
Toprak, D mi dedi?
Hocam ben A diyorum.
A diyen var, B diyen var, D diyen var.
Her yerde örümceğiz.
A, B, D. Üç tane var.
Hocam A.
A.
20 dakika olmuş daha, buraya da koymuş ya.
Hemen bakalım. K düzeneğindeki kuvvet kazancı daha fazladır.
Biz niye buraya geldik lan?
K düzeneğinde kuvvet kazancı daha fazla, eğimi az çünkü.
İşte aşağı inmemiz lazım.
Doğru. Evet, bir mutlaka olacak. C zaten işaretlememişsiniz.
Şeyin bu anahtarı.
L düzeneğinde daha fazla kuvvet harcanır.
Oy.
Evet, dik olduğu için daha fazla kuvvet harcanır. Bu da doğru.
Örümceğin olduğu yerde bu.
1 ile 2 kesinlikle olacak.
Yerin anahtarı.
Her iki düzenekte de yoldan kazanç sağlanır.
Hadi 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 hadi.
Hayır, yoldan her iki düzenekte de kalkmışsa yoldan kayıp.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Hayır, K'da kazanç.
Bay bay.
İkisinde de kazanç var.
Hadi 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 hadi.
Pardon, ikisinde de kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var.
Gelemez şimdi o.
Bütün eğik düzlemlerde. Her iki düzenekte de yoldan kazanç sağlanır diyor ya. Hayır, ikisinde de yoldan kayıp vardır.
Çok şu geldik.
Bütün eğik düzlemlerde de kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır.
Veral diyor.
Dolayısıyla cevap 1 ve 2.
Bunu da buraya at.
Bence.
Tamam.
Evet.
Evet.
Bence de.
Evet. Evet, bir tane daha soru. Hemen silin yazdıklarınızı.
Hayır şimdi. Bunun ya. Sana dönüyor hemen göreceksin. Bak.
Hı, evet.
İki tane eğik düzlem var. Birincide de yük P, ikincide de yük P. Birincide de yük yüksek H, ikincide de yüksek H.
Nasıl bakıyorsun lan?
Aradaki fark ne? Burada eğim daha az, burada eğim daha fazla. Yani burada yolu uzatmışlar, burada yolu kısaltmışlar. İkisinde de eğik düzlem oldu.
Ben seni görüyorum bebeğim.
Tamam. Anladıysan geçiyorum o zaman. Evet. Burada hangi basit makara kullanılmamış onu sorayım size.
Ben şimdi örümceği şey yapmam lazım. Öldürmem lazım.
Ne var burada? Bakın burada bir el arabası var.
Yani şu hıyarı öldürmem lazım. Şekli bombaları kullanacağım. Ne lan?
El arabası var.
Gitsene oğlum. Şu kapatak bari.
Evet, çevresinde ip geçen bir sistem kurulmuş.
Hocam ben buldum. Ama emin değilim. Ya da eminim evet. Tamam.
Burada merdiven kullanmış.
Şuraya bir yere yatak gitsin.
C'de C'de el arabası bir kaldıraç.
Öldü herhalde. He, öldü.
O zaman bu var.
Hahaha.
Çevresinde ip geçirdiği ve etrafı serbest sürülen bir sistem.
Ne yapacaksın Granny, beni mi öldüreceksin?
Ne var? Makara var.
İyi sinirlenmiş o.
Merdiven de eğik düzlem.
Gözlere bak.
Ama işte bazen
Hadi.
Evet. Hocam
Sanki beni öldürecek.
Bunu da isterseniz.
Telefon koyup Ayşe sen mi yaptın yavrum öyle halının ortasına?
Ben atıldım.
Buraya baktınız mı petekler ısınmış mı? Şuna da bir bakın, o da ısınmamışsa onu da açın.
Hala bakıyor. Şimdikiler. Bekleyek biraz daha. Oyunun hatası.
Yükseklikleri aynı, P'ler aynı, dinamometreyle çekiyor, kuvvetleri ölçmüş oluyor.
Şimdi nasıl kurtulacağım? Hala bana bakıyor.
Sadece yollar farklı. Uzatmış birinde, ikinci düzenekte yolu uzatmış.
Tipe bak. Keşke anahtarı alaydım ya.
Kuvvetin araştırma sorusu olabilir.
Silahı.
Evet, kolay bir soru. A diyoruz galiba. Evet.
Tamam ağlama ağlama tamam.
Eğik düzlemin uzunluğu artarsa kuvvet kazancı etkileniyor. Evet, kesinlikle değişen neyse ondan da diyordur. O yüzden cevabımız A.
Ben bakıyorum acaba.
Tamam, artık işaretlemeyelim.
Bakıyor. Ölsem mi ölmesem mi?
Buna da bakalım.
Sen bir gitsene ya. Kafasını her yere çeviriyor ya bu salak.
Sadece dönme hızını değiştirmiş.
Bu kalemin anasını satayım.
İzle.
Evet. A olamaz. Yönünü değiştiriyor. C de olamaz.
Biz ölelim ya.
Çünkü yönünü değiştiriyor. Ya B ya da D olacak.
Bitmeyecek çünkü.
Sadece
Ben aşağıdayım, adam üstten bana vuruyor.
olamaz.
Değişik.
Aynı olduğu için de kuvvet aynı kalır. Aynı şekilde döner yarışma.
Ha, sonuncuymuş, tamam.
Bence de cevap olacak.
Şansımız var hadi.
Tamam, siz yapalım.
Kaç dakika sonra bitiyor?
Buraya dikkat edin.
Hadi şöyle.
Biraz zorlayabiliriz.
Hemen de düşüyor.
Tahsin tahterevalli üzerindeki KDV
Yavrum derste misiniz?
Ben derste o oyunda ben yürüyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Gelin çay için, Sevinç gelin çay için hadi yavrum.
Hı.
Tamam az kalmış yürüyorum.
Üşümüyor musunuz burada?
Taşır.
Annem geldi, kusura bakmayın.
Desteği iki noktasına taşır. Bakalım. Biz yapalım. Şunu iki noktasına taşıdığını düşünelim. Bir tane.
Saklambaç mı oynuyorsun?
İki noktasına taşıdığını düşünelim.
Ne?
Yok, ben körebe oynuyorum salak.
Evet işte.
Bir de dediniz ki L cismini 4 noktasına taşır.
Ben 7'ye 10 geçe başladım saat 8.30.
L cismi 4 noktasına taşırsa bunu da buraya taşıyor o zaman.
Arada vardı. İki ders yapmıştım. Kaçta?
Bu da
Buçukta mı bitirdin?
Ha, buradaymış, tamam buldum.
buraya taşıdı.
Biraz.
Evet. Evet, ne oluyor? Evet, K burada kalıyor. Evet, bakalım cevap neymiş.
No.
Cevap gelecek.
Öldük ya. Bak tipe bak tipe.
Başka çocuklar soruları cevaplayabilirsiniz inşallah.
Öldük. Hı.
Ben sana göndereceğim.
Grandpa sen yoktun baboş.
Mustafa ben Mustafa dedi. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.